Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart videosu yapacağız. Kart videosu çekmek istedim. Sizin ilginizi çekerse devam ederiz. Bugün sizlerle birlikte size kartlarımı göstereceğim. Kart videosu çekeceğiz. O zaman başlayalım hemen. Burada bir gerçekten çok güzel bir oynayan oyuncumuz Cristiano Ronaldo. Diğer bir oyuncumuz ise Paul Pogba. Diğer bir oyuncumuz Erling Haaland. Sonra bir oyun diğer oyuncumuz Chiesa. Bir diğer oyuncumuz ise Muhammed Salah. Bir diğer oyuncumuz ise Abraham. Sonra bakıyorum, evet. Kendisi bir efsanedir. Batistuta. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar arada böyle şöyle e, böyle kapalı kartlar çıkıyor. Burada ise Neymar Junior. Burada bir Joaquin var. Bir dakika. Arkadaşlar burada ise bir Matius var. Burada ise benim bir favori kalecim Casillas var. Sonra burada bir kaleci daha Ter Stegen var. Bir genç yıldız daha Vlahovic. Bir genç yıldız daha kimmiş geldi. Gördüğünüz gibi. Burada ise Mendy var. Burada Batshuayi var. Anlamadığım bir adam yani. Gerçekten Beşiktaş'tan alıp Chelsea'den, Chelsea'den Fenerbahçe'ye gelmek anlamıyorum yani. Gerçekten geri zekalı bir hareket, affedersiniz ama gerçekten öyle. Ne diyeyim? Burada bir Iniesta var. Kendisi artık futbola veda edecek bir isimlerden biri yani. Bir kart daha arkadaşlar. Bakıyoruz ha. Joao Pedro. Güzel bir special Fenerbahçe santraforu. Sonra burada bir o isim daha. Burada hani kartları göstermiyorum ve burada bir Ronaldinho var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ronaldinho var. Sonra burada başka Maxi Gomez var. Trabzonspor'dan kendisi geliyor. Sonra bakıyoruz. Kafasıyla ünlü olan adam Zidane. Zidane da ben Zidane okuyor bazıları. Burada ise bir Koulibaly var. Burada yine Salah var. Öyle. Burada ise Allen var Everton'dan.
Sonra bir Mulek, Muleka var Beşiktaş'tan. Sonra bir efsane daha Beşiktaş'tan Delali. Sonra bakıyorum. Van Dijk kendisi güzel bir stoperdir. Sonra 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 heh. Buradan Galatasaray'dan Gomis var. Burada bir Mane var. Sadio Mane. Yani şu an Bayern Münih'te. Burada ise bir Maldini var. Sonra burada Delali var. Gördüğünüz gibi Beşiktaş'ta bir efsane yine. Görüyorsunuz. Ve burada City'den ayrılan bir efsane daha Chelsea'de oynayan Sterling. Burada bir genç yıldız da Joao Felix. Burada bir Juan Mata, Galatasaray'a gelip hiçbir şey yapamayan adam. Burada ise bir Di Maria var gördüğünüz gibi. Sonra bakıyorum, burada ise bir Haaland daha var. Başka bir model. Sonra arkadaşlar Courtois var gördüğünüz gibi. Burada Courtois var. Başka arkadaşlar başka bir kart modeli Salah var. Hmm. Burada ise bir Benzema var. Bu yıl Ballon d'Or alan kişi Benzema. Herkes zaten öyle diyor videoda. Burada ise Başakşehir'in tek kahramanı Traore var. Gördüğünüz gibi tek kahramanı olan Traore. Burada ise bir hayatında hiç kariyerinde kupa alamayan, bir dakika arkadaşlar, Harry Kane var. Görüyorsunuz. Burada bir ise Kevin De Bruyne var. Burada ise bir Adem Lariç var. Bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir Ante Rebic var. Sonra burada ise bir Kamada adlı bir tane oyuncu var. Frankfurt takımından geliyor kendisi. Burada bir Hakan Çalhanoğlu var. Burada ise bir Maradona'mız var. Sonra böyle bakıyorum arkadaşlar daha. Size göstermedi kartlar. Ne? Burada ise Yusuf Demirci var Galatasaray'da. Burada bir Bernardo Silva var. Bakıyorum başka. Başka arkadaşlar. Ha, burada ise İtalya'dan Jorginho var. Burada ise bir Romario var gördüğünüz gibi Romario. Burada ise bir N'Golo Kante var. Ama burada ise Trabzon'dan Enis Bardi var.
Burada bir hoppa gördüğünüz gibi yine bunu görmüşsünüz. Burada ise bir Bruno Fernandes var. Burada ise bir Heung-min Son var. Burada yine öyle kanat var. Burada Jadon Sancho var eski kart modellerinden. Burada bir Insigne'miz var. Burada Kerem Aktürkoğlu var. Burada bir Vinicius Junior var. Burada bir Ray James var. Burada bir Cafu var. Burada bir Bergkamp var. Burada bir Dijani var. İsmini tam okunuşunu bilmiyorum. Burada bir Antony var. Kendisi Manchester transfer, transfer oldu Manchester United'a. Yine bir Manchester United'a transfer olan Michy Caner Eriksen. Burada Maradona yine. Burada yine Benzema görmüşsünüz. Heh. Burada Galatasaray'a giren Torreira var. Burada bir İbrahimovic var. Burada Fatih Terim'in genç kartı Fatih Terim işte var. Burada ise bir Alisson var. Sonra burada bir Roberto Carlos var. Sonra burada bir Beckenbauer var. Sonra burada bir Hakan var yine. Sonra bakıyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Burada bir Rijkaard var. Sonra bakıyorum. Burada bir Cannavaro var. Sonra daha var arkadaşlar. Neymar var. Benim Neymar fazla olduğu için. Bakın gördüğünüz gibi Neymar kanıyor ve burada Eto'o var. Kendisi bir efsanedir. Sonra bir dakika. Tamam. Sonra bakıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Sonra burada bir Messi var. Lionel Messi. Burada bir Seferovic var yine. Burada bir Jack Grealish var. Sonra bakıyorum da. Daha var arkadaşlar. Salah yine. Delali var arkadaşlar yine. Sonra burada ne? Buradan bir de Bakasetas var. Sonra ise Enes vardı hala aynı. Burada ise bir Nkunku var. Bu arada güzel bir performans gösteren oyuncu. Sonra bakıyorum.
Daha da bakıyorum. Ama bulamıyorum başka yani kart. Ben bilmiyorum yani. Ya, burada ise bir Pele var. Gördüğünüz gibi Pele var. Sonra ise burada bir Jorge Jesus var. Yani Fenerbahçe'nin teknik direktörünün eski hali. Efsane şu anki teknik direktörü. Burada bir Abdullah Avcı var. Burada ise başka. Burada ise bir Baresi var. Burada ise bir bakıyorum. Farklı kart yok sanırım. Aynen sanırım bütün kartları gösterdim. Sanırım evet. Bakıyorum. Ha, bir tane daha var. Gördüğünüz gibi Gnabry var burada. Yani David Kevin De Bruyne var. Arkadaşlar sanırım evet bitti. Yanına göstermiştik sizlere. Heh. Burada bir Inter'den bir Dumfries var. Şunu bilmiyor çoğu oyuncunun. Tanımadığım oyuncular olduğu için. Heh. Burada bir Marquinhos var. Burada ise bir David var. Sonra arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuza ise bir son veriyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü bir kart tanıtımı yaptım. Kendi kartlarımı okudum sizlerle birlikte. Videoyu daha da uzatmayalım arkadaşlar. O zaman sizle görüşmek üzere arkadaşlar o zaman. Ve bay bay o zaman.